Her birimizin içinde istediğimiz şekilde şekillendirilip kullanılmayı bekleyen muazzam bir enerji rezervi vardır. Bu yaratıcı güç, hayatın özü olan hayat enerjimizdir. İlk bakışta görünmez gibi duran bu güç, etkileriyle tamamen somuttur. Birçok kişi için bu bir sır, mistik bir kavram gibi görünse de aslında her yerde ve her an hayatla, bilinçle dolup taşmaktadır. Peki bu enerjiyi nasıl kontrol edebilir ve kendi lehimize çalışmasını sağlayabiliriz? Bu videoda okültizm, hermetizm ve Qigong gibi kadim enerji kontrol uygulamalarının prensiplerini kullanarak hayati enerjinizi kontrol etmenin ilk adımlarını öğreneceksiniz. İçinizde uyuyan bu gücü uyandırmaya hazır olun. Enerji kontrolünde ilk adımları atmak için onun gerçekten ne olduğunu ve ezoterik dünyada nasıl tezahür ettiğini anlamak esastır. Franz Bardon, Hermesçi Bilimlerine Giriş adlı eserinde enerjiyi ruh, zihin ve fiziksel bedeni bağlayan temel bir unsur olarak tanımlar. Bardon, enerjiyi kontrol etmeden insan, evrenin kuvvetleri arasındaki rüzgarda bir yaprak gibidir, der. Bu yaşam enerjisi tüm varoluşumuzun itici gücüdür. Pratik açıdan sağlıkta canlılık, duygularda his ve düşüncelerde niyet olarak algılanabilir. Eliphas Levi bu enerjiyi manyetik sıvı olarak adlandırır. Evreni dolduran ve irade tarafından şekillendirilebilen ince bir maddedir. Dogma ve Yüksek Büyü Ritüeli adlı kitabında enerjinin bir nehir gibi doğal olarak aktığını, ancak yönlendirilebileceğini, kanalize edilebileceğini ve dönüştürülebileceğini vurgular. Levi, manyetik sıvının sırrını bilen, düşünceleri gerçeğe, arzuları güce ve ruhun kendisini ışığa dönüştürebilir der. Bu bakış açısından enerjinin nasıl çalıştığını anlamak, onun sizden ayrı olmadığını fark etmektir. O sizin özünüzdür. Eylemleriniz, düşünceleriniz ve duygularınızla şekillenir. Her nefesinizde bu akışla hizalanmayı öğrenmek aslında bu enerjiyi kontrol etme sürecidir. Aleister Crowley, Magic Without Tears adlı eserinde enerji kontrolünün insanın üç yönünün dengesiyle başladığını açıklar. Beden, fiziksel ve yaşamsal enerji, beslenme, nefes alma ve hareketle desteklenir. Zihin, düşünceler ve niyetler enerji alanını doğrudan etkileyen titreşimler oluşturur. Ruh en ince ve güçlü kaynaktır. Tüm enerjinin kökenidir. Crowley bu fikri şu çarpıcı sözüyle özetler. Büyü, disiplinli bir irade aracılığıyla gerçekliği dönüştürme sanatıdır. İrade, Enerjinin en saf halidir. Çin felsefesinde ve Qigong gibi uygulamalarda enerji akışının nefes yoluyla kontrol edildiği eski Çin sanatı, Çin'in her şeyi kapsayan yaşam gücü olduğunu söyler. Qi, yaşamın nefesi, bedeni canlandıran, zihni sürdüren ve ruhu besleyen özdür. Qigong, enerjinin hissedilebileceğini ve herkes tarafından manipüle edilebileceğini gösteren pratik bir anlayış sunar. Bu uygulamalar sinir sistemini düzenler, kan dolaşımını artırır. Bedensel farkındalığı çok hassas bir seviyeye çıkarır. Qi, kan dolaşımı, sindirim ve organların işleyişi gibi biyolojik süreçlerle bağlantılıdır. Bedende meridyen adı verilen belirli kanallardan akar. Karmaşık bir enerji ağı oluşturur. Aynı zamanda düşünceleri, duyguları ve zihinsel açıklığı destekleyen enerjidir. Çi'nin akışı engellendiğinde zihin karışır ve duygusal dengesizlik ortaya çıkar. Daha yüksek bir planda Çi uygulayıcıyı kozmosla bağlar ve ruhsal uyanış için bir araç görevi görür. on iki ana meridyen, kalp, karaciğer ve böbrekler gibi hayati organlara bağlıdır. sekiz olağanüstü meridyen enerjiyi depolar ve düzenler. Çi akışı uyumlu olduğunda beden dengeli bir şekilde çalışır, ancak blokajlar olduğunda fiziksel veya psikolojik hastalıklar ortaya çıkar. Meridyenleri bir tarlayı sulayan nehirler olarak hayal edin. Eğer bir blokaj varsa su durgunlaşır ve toprak hastalanır. Qigong pratiği bu nehirleri serbestçe akıtmaya yönelik bir sanattır. Ezoterizm dünyasında zihin enerji kontrolünün anahtar unsuru olarak kabul edilir. Harici kuvvetleri yönlendirmeden önce iç enerjileri anlamak ve yönetmek gerekir. Franz Bardon, özellikle Hermesçi Bilimlere Giriş adlı temel eserinde disiplinli bir zihin olmadan enerji kontrolünün mümkün olmadığını vurgular. Ona göre zihin, enerjinin hem yöneticisi hem de çerçevesidir. Bardon, insan zihninin evrensel enerji için bir mıknatıs gibi çalıştığını, düşüncelerin, duyguların ve niyetlerin beden içinde ve ötesinde dolaşan enerji akışını şekillendirdiğini belirtir. Bardon, şu evrensel gerçeği dile getirir. Harici enerjileri manipüle etmek için zihin temiz ve odaklanmış olmalıdır. Bu sürecin ilk adımı içe dönüştür. Enerjinizi kontrol etme yolu basit ama derinlemesine dönüştürücü adımlarla başlar. İlk olarak herkesin yapabileceği pratik egzersizlerle enerji farkındalığını geliştirmeyi öğreneceğiz. Enerji kontrolünün temeli beden farkındalığıdır. Fiziksel beden enerjinin aracıdır ve enerjinin uyum içinde akması için bedenle güçlü bir bağ kurulması gerekir. Sessiz bir yer bulun, rahatça oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin nefes alın. Dikkatinizi ayaklarınıza odaklayarak başlayın. Yavaşça belinize, midenize, akciğerlerinize, boynunuza, ve başınızın tepesine doğru ilerleyin. Her hissi fark edin. Dikkatinizin geçtiği her bölgede enerjinin uyandığını hayal edin. Bu uygulamayı günde beş on dakika yapın. Bu egzersiz beden farkındalığını artırır, bedeni rahatlatır. Enerji sistemini daha derin çalışmalar için hazırlar. Aus Levi, nefesin manyetik sıvıyı emmek ve yeniden dağıtmak için bir araç olduğunu söylemiştir. Qigong'da çi kontrolü nefes kontrolüyle yapılır. Şimdi doğru nefes almayı öğrenme zamanı. Dik bir şekilde oturun veya sırt üstü uzanın. Bir elinizi karnınıza, diğerini göğsünüze koyun. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Bu sırada yalnızca karnınızı genişletin. Göğsünüz sabit kalsın. Ağzınızdan yavaşça nefes verin. Karnınızın kasıldığını hissedin. Nefesinizin ritmine odaklanın. Onun bir enerji akışı gibi bedene girip çıktığını hayal edin. Bu egzersizi günde iki kez on döngü halinde yapın. Bu uygulama zihni sakinleştirir, enerji akışını hizalar ve göbek altındaki enerji merkezi olan alt dantiyanı aktive eder. Şimdi ise enerjinin avuç içlerinizde hareket ettiğini hissetmek için bir egzersiz yapalım. Rahat bir şekilde oturun, sırtınızı düz tutun ve ellerinizi göğüs hizasında avuç içleri birbirine bakacak şekilde konumlandırın. Derin bir nefes alın ve karnınızı ve akciğerlerinizi tamamen hava ile doldurun. Nefesinizi dört saniye tutun. Yavaşça nefes verin ve bu sırada avuç içlerinizin ısındığını hayal edin. Enerjinin bedeninizde dolaşıp avuçlarınıza yöneldiğini görselleştirin. Her nefes verişinizde avuç içlerinizin daha fazla ısındığını ve parmak uçlarınızın enerjiyle dolduğunu hissedin. Bu egzersizi günde beş dakika yapın. Kısa sürede enerjinin akışını hissetmeye başlayacak ve bir sonraki adıma hazır olacaksınız. Duygular boyadır, zihin fırçadır ve evren tuvaldir. Ne hissederseniz kaçınılmaz olarak yaratacağınız şey haline gelir. Duygusal denge enerji kontrolü için temel bir sütundur. Duygular sadece öznel deneyimler değildir. Onlar saf enerjidir. Hem iç hem de dış akışı değiştirir. Bu etkileşim beden, zihin ve ruhun evrenle bağlantısını sağlayan bir dans gibidir. İnsan duyguları enerji ve hareket halindeki formlardır. Qigong ve Hermetizm gibi birçok spiritüel gelenekte her duygusal durumun bedendeki enerjik akışı doğrudan etkilediğine inanılır. Neşe, sevgi ve şükran gibi pozitif duygular uyumlu ve genişleyici bir enerji akışı sağlar. Uygulayıcının titreşim frekansını yükselterek evrensel alanla daha net bir bağlantı sağlar. Öfke, korku, üzüntü gibi negatif duygular, blokajlar ve enerjik durgunluk yaratır. Genellikle fiziksel, zihinsel, ruhsal dengesizliklere yol açar.
Qigong'da dengesiz duygular belirli organlardaki işlev bozuklukları ile ilişkilendirilir. Örneğin öfke karaciğeri, korku böbrekleri, üzüntü ise akciğerleri etkiler. Bazı uygulamalarda dengesiz duygular enerjiyi gerekli yoğunluktan uzaklaştırarak niyetlerin gerçekleşmesine engel olarak görülür. Kontrolsüz duygular insanın enerjisini dağıtan kaotik rüzgarlar gibidir. Bir şeyi gerçekleştirmek için duygusal olarak merkezlenmiş olmak gerekir. Çünkü hissettiğiniz şey, yaydığınız enerjinin kalitesini belirler. Uyumlu duygular güçlü ve tutarlı bir enerji alanı yaratır. Ayrıca enerji odağı izler, düzensiz duygularla bozulmuş bir zihin, enerjiyi yönlendirmek için gereken dikkati sürdüremez. Aleister Crowley'e göre enerji doğası gereği ahlaki değildir. Yalnızca onu yönlendiren kişinin niyetine ve duygusal durumuna yanıt verir. Bu, enerjik bir eylemin amacına bağlı olarak yaratıcı veya yıkıcı olabileceği anlamına gelir. Evren genelinde enerji, niyet ve konsantrasyonla verilen yönergeyi takip eder. Gerçek güç yalnızca enerjinin akışında değil, onu yönlendiren bilinçli farkındalıkta yatar. Düşünmek, hissetmek, açık ve odaklanmış bir şekilde. Fiziksel, zihinsel veya ruhsal dünyada herhangi bir tezahürün başlangıç noktasıdır. Niyet bir tohumdur. Konsantrasyon, o tohumu filizlendiren ve büyüten yönlendirilmiş enerjidir. Niyet, hayati enerjiyi bir sonucun tezahürüne yönlendiren açık ve spesifik bir dürtüdür. Saf niyet, egonun veya zihnin dikkat dağıtıcı unsurlarının etkisinde değildir. Kalp ve ruhla derin bir bağdan gelir. Ne istendiğinin net bir şekilde anlaşılmasını içerir. Kalbinizde net bir niyet belirlediğinizde bu sadece yüzeysel bir dilek değildir. Bunun yerine titreşiminize uygun olarak gerçekliği şekillendirmeye başlayan enerjik bir komuttur. Zihin bu niyetle hizalanır. Onun tezahürü için yol açılmaya başlar. Bu niyet iyileşme, bir durumu dönüştürme veya daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşma amacı taşıyabilir. Buradaki anahtar bu niyeti yönlendirme eyleminde tamamen kararlı ve mevcut olmaktır. Niyet hedefi tanımlarken konsantrasyon bu hedefi gerçekleştirmek için gerekli odağı korur. Konsantrasyon zihnin bir eylemidir, zihinsel enerjiyi tek bir noktada birleştirme sürecidir. Konsantrasyon olmadan hayati enerji dağılabilir ve istenen tezahür zayıflar. İnsan zihni doğası gereği dikkatini dağıtmaya eğilimlidir. Bir düşünceden diğerine geçer. Bu nedenle hayati enerjinin gerçek kontrolü zihinsel disiplin gerektirir. Dikkatinizi kasıtlı ve sürekli olarak bir şeye odakladığınızda hayati enerjinin akışını tek bir noktaya yönlendirmiş olursunuz. Bu yoğunluğunu ve gücünü artırır. Bu yüzden meditasyon yapmadan enerji kontrolünü sağlamak mümkün değildir. Yoga pratiğinde konsantrasyon ana sütunlardan biridir. Yoga'nın aşamalarından biri olan Dharana yoluyla uygulayıcı dikkati bir çakra, nefes, görselleştirme veya bir ses gibi tek bir nesneye veya fikre derinlemesine odaklamayı öğrenir. Bu, enerjinin belirli bir amaç için akışını yönlendirmeye yardımcı olur. Şimdi bu niyet ve konsantrasyon bilgisini kullanarak sadece nefesi kontrol etmeyi değil, aynı zamanda hayati enerji, prananın vücut ve ince bedenler boyunca akışını yönlendirmeyi ve yoğunlaştırmayı amaçlayan bir pranayama pratiği yapalım. Nefes, doğası gereği dış dünya ile iç benliğimiz arasındaki bir değişim kanalını temsil eder. Her nefes alış evrenle bir enerji değişimidir. Her nefes veriş ise gerginliklerin, duyguların ve durağan enerjinin serbest bırakılmasıdır. Ancak bu değişimin tam ve etkili olması için nefes alma eylemiyle bilinçli bir şekilde çalışmak gerekir. Nefesimizin farkında olduğumuzda hayati enerjinin akışını kontrol etmeyi ve yönlendirmeyi öğrenebiliriz. Bu tekniğe Nadi Shodhana yani alternatif burun delikleriyle nefes denir. Bu, pranayamanın en yaygın ve güçlü tekniklerinden biridir. Alternatif burun delikleriyle nefes, her iki beyin yarımküresindeki enerji akışını dengelemeyi ve enerjik kanalları temizlemeyi amaçlar. Sembolik olarak bu teknik, güneş ve ay, eril ve dişil, aktif ve pasif gibi evrenin zıt enerjileri arasındaki dengeyi temsil eder. Omurganız dik olacak şekilde rahat bir pozisyonda oturun. Sağ elinizi kullanarak baş parmağınızla sağ burun deliğinizi kapatın ve sol burun deliğinizden derin bir nefes alın. Ardından sol burun deliğinizi yüzük parmağınızla kapatın ve sağ burun deliğinizi serbest bırakarak tamamen nefes verin. Şimdi bir önceki yaptığımız aynı hareketi diğer burun deliğimiz için yapalım. Sağ burun deliğinizden derin bir nefes alın ve sol burun deliğinizden nefes verin. Burun deliklerini dönüşümlü olarak kullanmaya devam edin. Her zaman derin ve yavaş nefes alın. Bu pratik vücuttaki enerji akışlarını dengelemeye, zihinsel netlik ve iç huzur getirmeye yardımcı olur. Ayrıca mükemmel bir konsantrasyon egzersizidir. Hayati enerjinin kontrolü bir kendini keşfetme ve evrim yoludur. Küçük adımlarla başlayın. Duruşunuza dikkat edin. Bilinçli nefes alın, meditasyon yapın, görselleştirin ve niyetinizi net tutun. Zamanla kendi enerjinizin daha güçlü, daha uyumlu ve daha yönlendirilmiş olduğunu fark etmeye başlayacaksınız. Unutmayın, hayati enerji sizin içinizde bekliyor. Erişilmeyi ve arzuladığınız hayatı yaratmak için kullanılmayı bekliyor. Siz bu enerjinin ustasısınız ve onu kontrol etmeyi öğrendiğinizde kendi gerçekliğinizin bilinçli yaratıcısı olacaksınız.